Hoşgörü ortamı, MHP'ye farklı gözle bakanların bugün eminim ki bakış açıları değişecek ama siz bize Ahi Evran Üniversitesi'ni anlatın bir. Daha sonra da Ahi Evran'ı hocamız anlatsın. Evet. Ne zaman kuruldu?
Evet.
Üniversite kaç yaşında?
Evet.
Kaç öğrenciniz var?
Her şeyden önce Kırşehir halkı ve üniversitemiz adına iyi geceler diliyorum gecenin bu saatinde. Tabii ki Kırşehir kendisini fazla tanıtamamış illerimizden bir tanesi. Halbuki Kırşehir, Türkiye'nin Anadolu'nun Türkleşme sürecinde stratejik önemli rol oynamış illerimizden bir tanesi. 12-13. Asırda burada pek çok alperen yaşamış. Bunların başında Ahi Evran Veli, Hacı Bektaş Veli, Aşık Paşa, Gülşehri gibi alperenler burada, bu topraklarda yaşamış. Aslında buradan baktığımız zaman üniversitenin belki de 800 yıl önce, hadi geçelim Cumhuriyet devrine, 80 yıl önce Kırşehir'de üniversitenin gelmesi gerekiyordu. Maalesef üniversitemiz 2006 yılında kuruldu. Tabii ki bu kuruluşunda emeği geçen, büyük destek veren, başta Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız, Kırşehir milletvekillerimiz, valilerimiz, size gerçekten üniversitemiz personeli adına, Kırşehir halkı adına çok teşekkür ediyorum. Tabii ki 2006 yılında kurulan üniversitemize rektör ataması 2007 yılında yapıldı. 2007 yılında baktığımız zaman Kırşehir'de çok az sayıda fakülte, yüksekokulu vardı ve bunlar da öğretim üyesi eksikliği nedeniyle bazı bölümler kapanma noktasına gelmişti. Rektör Bey başta Selahattin Salman hocamız olmak üzere onun üstün gayretleri, Kırşehir halkının desteği, öğretim elemanlarımızın destekleri, öğrencilerimizin hoşgörüsü sayesinde biz büyük bir proje içerisine girdik.
Ve mükemmel bir kampüs doğuyor burada.
Gerçekten
Burası eskiden çöplükmüş galiba.
evet, burası Kırşehir'in eski çöplük alanı. Belki de çöplük alanından böyle pırıl pırıl bir üniversitenin çıktığı belki de dünyada tek örnek burası.
Evet,
Metan gazı patlaması tehlikesi yok inşallah.
hemen hocama bir mikrofon uzatın.
Özür dilerim, ben bir iki şey söylemek istiyorum.
Evet. Evet.
Bugün üniversitemizde yaklaşık 13 bin öğrenci eğitim öğretim görmektedir. 6 fakültesi, 4 yüksekokulu, 5 meslek yüksekokulu bulunmaktadır. Burada toplam kalite yönetimi, öğrenci memnuniyeti, personel memnuniyeti ön planda tutulmaktadır. Bizim amacımız Orta Anadolu'nun ortasında öğrencilerimizle birlikte bir parlayan yıldız olmak istiyoruz gelecekte.
İnşallah. Ben Kırşehir dışından gelenler bir elini kaldırır mı? Kırşehir dışından gelenler. Hayda. Kırşehirli olan var mı? Neredeyse %90'ı Türkiye'nin dört bir yanından geldiniz herhalde. Hoş geldiniz. Kırşehir'den memnun muyuz?
Evet. Umarız onlar da sizden memnundur. Hocam Ahi Evran ne anlama geliyor? Hep duyarız ama ne anlama geldiğini ben biliyorum ama izleyicilerimize çok kısa bir şekilde açıklar mısınız? Ahi Evran nedir?
Evet, ben de bizi bu değerli konuklarımızla bir araya getiren, bu işe vesile olan Öğrenci Konseyi Başkanımız ve bu programı sunan siz Kanal D yönetimine ve size teşekkürle başlamak istiyorum. Ahi Evran Veli aslında Horasan Türklerinden, diğer Horasan dervişleri gibi doğudan gelme, Hoy'da doğmuştur. Hoy aslında Güney Azerbaycan'da, yani bugünkü İran'da, Van'a 40 kilometre mesafede, Anadolu'ya çok yakın bir şehir. Hoy'da doğan Ahi Evran gençlik yıllarında Türkiye'ye, Anadolu'ya geliyor. Kayseri, Konya, Denizli'de ömür sürdükten sonra ömrünün son 15 yılını Kırşehir'de geçiriyor. 1171 yılında doğan Ahi Evran 90 yıldır ömür sürdükten sonra 1261 yılında vefat ediyor. Kırşehir'de metfundur. Bizim için mefahirlerden biridir. Demin hocamızın da saydığı gibi Aşık Paşa Gülşehri, Ahi Evran, bunlar Türkçenin, Türk dili ve edebiyatının ve Türk tarihinin Anadolu'nun Türkleşme sürecinde, İslamlaşma sürecinde çok büyük rolü olan büyük insanlar.
Evet. Evet.
Biz de öğrencilerimizle beraber Cacabey Medresesi tabii burada Anadolu'da kurulan ilk üniversitedir aslında. Esasına bakarsanız üniversitemizin kuruluşunu 2006 yılından çok çok önceye de bu manada götürebiliriz. Ahilik,
Fakülte ve yüksek okullar vardı. Daha sonra resmen kuruluşu oldu.
tabii. Ahilik ile ilgili de bir iki söz söylemek istiyorum. Ahilik, Anadolu'da Ahi Evran'ın ilk defa kurumlaştırdığı, Araplardaki fütüvvet geleneğinin Anadolu'da daha yerlileşmiş, millileşmiş bir şekli olarak ahiliği söyleyebiliriz. Ahilik, esnaf ahlakı, iş ve meslek ahlakını düzenleyen, esnafların doğru, dürüst, ahlaklı, ilkeli olmalarını prensiplerini koyan bir sistem.
Ama öyle kurallar koymuş ki esnaflar burada hiç büyümemiş, gelişmemiş, ticaret gelişmemiş.
Fakat sadece tabii,
Hep doğruluk üzerine kurulduğu için herhalde
şimdi tabii ahilikteki zayıflama zamanla bu sistemi getirdi, bu yanlış anlayışı getirdi. Biz burada ahilik kültürünü araştırma merkezi olarak yeniden bizim amaçlarımızdan biri de bu ahiliği yeniden insanımıza, günümüze uyarlanmış şekilde anlatabilir miyiz, ulaştırabilir miyiz?
sadece Kırşehir'de değil bütün Türkiye'ye.
Tabii bütün Türkiye'de bunun gayretindeyiz ve bizim inşallah bu üniversitemizin önümüzdeki dönemde hedeflerinden biri Ahilikle beraber Türk Dili ve Edebiyatı konusunda hak ettiği yere Kırşehir'i ulaştırmak, üniversitemize de bu Türk Dili ve Edebiyatı'nın ve ahiliğin merkezi haline getirmeyi hedefliyoruz.
Geleceğiz. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Evet.
Abbas Bey, bir şey söylemek istiyorum.
Bir şey söylüyorum.
Bir şey söylemek.
Ahilik kardeş, kardeş demek.
Evet sevgili izleyenler, burası Neşet Ertaş'ın da merkezi ve burası gerçekten Aşıklar Kenti. Çok çok önemli şairler, sanatçılar, ozanlar çıkarmış bir kent ve biz de öğrenci arkadaşlarımız arasında bu şairler, ozanlar, Aşıklar Kenti'nde var mıdır dedik, bu Kırşehir'i biraz yansıtacak dedik ve arkadaşlarımız varmış. Onlardan çok kısa biraz Kırşehir'e gelip de müzik dinlemeden, aşıkları dinlemeden gitmek olmaz dedik ve onlardan çok kısa bir parça dinleyeceğiz. Sonra MHP'yi sorgulamaya devam edeceğiz. MHP böyle kolay kolay elimizden kurtulamaz ve kolay kolay öyle iktidara gelemez diyoruz. Hangi parti olursa olsun. Bakalım. Daha sorulacak çok soru var ama önce biraz aşıkları dinleyelim bakalım. Söz sizde.
Bilemedim kıymetini, kadrini. Hata benim günah, benim suç benim. Elim ile içtim aşkın zehrini. Hata benim günah, benim suç benim. Elim ile içtim derdin zehrini. Hata benim günah, benim suç benim. Benim suç benim.
Bir günden bir güne sormadım seni, körümüş gözlerim, görmedim seni. Aşa mecnun eyle meşim ben beni. Ata benim günah, benim suç benim. Aşa mecnun eyle meşim ben beni. Hata benim günah, benim suç benim. Benim suç benim.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlarımıza, çok büyük renk kattılar. Aşıklar Kenti'ne gelip de bu deyişleri dinlemeden gitmek olmazdı.
Ağzınıza sağlık.
Hemen sorularımıza, tek sorular. Sevgili izleyenler, son yarım saate girdik artık, süratli bir şekilde toparlıyoruz. Çünkü yarın MHP'nin İstanbul'da İstanbul adaylarının tanıtım toplantısı var. Konuklarımız buradan direkt İstanbul'a geçecekler. Evet.
İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi öğrencisiyim. Bu aralar yargıya müdahale ile alakalı tartışmalar söz konusu. Onunla alakalı bir soru sormak istiyorum. CHP ve MHP'nin bizim istemediğimiz kimseyi yargılayamazsınız dercesine Ergenekon tutuklularını milletvekili adayı olarak göstermelerini adaylarımız da yargıya yapılan bir müdahale olarak değerlendiriyorlar mı? Ufak bir şey daha değinmek istiyorum. Sayın Ümit Özdağ, Abdullah Öcalan'la aynı masaya oturmanın partisi için üzücü bir durum olduğunu söyledi. Madem aynı masaya oturmayacaktınız Abdullah Öcalan'la, yakalandığı zaman Devlet Bahçeli Başbakan Yardımcısıydı. Niçin o adamı masalara oturacak hale getirdiniz? Niçin zamanında asamadınız? Teşekkürler.
Çok, çok, çok güzel bir soru hocam. Çok güzel bir soru. Muhteşem bir
Evet, eleştiriler geliyor. Hemen Saffet Sancaklı'ya da bir soru.
Evet.
Sayın Güçlü diyor, ben bir CHP'li olarak Sayın Sancaklı'ya sormak istiyorum.
Evet.
Ezan sesini ve Türk bayrağını dalgalandıracak tek parti sadece MHP mi? O halde bizlerin partisi dinsiz mi, vatan haini midir? Bizler dinsiz ve vatan haini değiliz. Bize masal anlatmasınlar, din ve bayrak üzerinden siyaset yapmayı bıraksınlar. Size ne çare öğretiyorlar onu anlatsınlar diyorlar. Bunu da anlat.
Evet.
Evet.
Eğer 1999 seçimlerinden Milliyetçi Hareket Partisi %18 oy değil de %38 oyu alsaydı emin olun Abdullah Öcalan'ı hem boynundan hem bacağından asardı. Şimdi bak genç kardeşim, kamu yönetimi gibi rasyonel bir bölümde okuyorsun. Kamu yönetimi aynı zamanda siyaset biliminin de güçlü olarak okutulduğu bir yerdir. Bu okulda da öyledir muhtemelen. %18 alan bir partinin ve koalisyon ortağı alan bir partinin hareket alanı çok dardır. Ve Milliyetçi Hareket Partisi birçok şey için suçlanabilir ama Abdullah Öcalan'ı neden astın diye suçlanabilmek için o imkana sahip olması lazım. O imkana sahip değildik. Şimdi siz Abdullah Öcalan'ı asmadınız. O zaman hükümetin Abdullah Öcalan'la birlikte oturup anayasa müzakere etmesi meşrudur demek. İstersen git bu gece yat, üzerinde bir düşün, yarın sabah bu söylediğinin ne kadar mantıklı olduğuna karar ver.
Evet.
Pardon. Şimdi neydi ikinci bölüm? Yargı. Gelelim ikinci bölüme. Yargıya müdahale. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi birkaç tane varsayılan Ergenekon terör örgütü. Hiç evet.
Ve bu konuda da ne düşündüğünüzü soran çok mail de var.
Varsayılan Ergenekon terör örgütü. Dünya tarihinde ben hiç varsayılan terör örgütü duymadım. İlk defa Türkiye'de oluyor bu. Ama işte son 7 senede o kadar çok şey yeni oluyor ki sehven şifre oluyor, varsayılan terör örgütü oluyor. Mahkeme sonunda mahkeme dese ki ya kardeşim böyle bir terör örgütü yok. Var mı bu ihtimal? Ne dersin? Var mı bu ihtimal? Var tabii. Yani mahkemenin ne karar vereceğini ne sen biliyorsun ne ben biliyorum. Peki daha önce var olduğu belli olan bir terör örgütünün bir